Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoyu geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoyu geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Kartopunun bebeğini kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. İlmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 4 ve 4'ün katları. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Modelin yapım aşaması oldukça kolay. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi tamamladım. Birlikte de bir sayalım. Şöyle 4, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Toplamda 16 ilmekten anlatım yapacağım size. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Şöyle fazlalık ipimizi de alalım ve başlayalım. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım. Bir sıra ters örüp ön yüzden modelimin kurulumuna geçeceğim. Şöyle ilk sıra olduğu için kenar ilmeğini de ördüm. Dediğim gibi bir sıra ters örüyorum ve ön yüzden modelimi kuracağım. Siz dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz. Lastik üzerinde daha hoş duruyor model. Kenar ilmeğini de ters olarak ördüm. Şimdi ön yüzdeyim ve modelimi kurmaya başlıyorum. Evet, modelimizi kuracağız. Ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana alarak 2 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz örüyorum.
İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters. İpi arkaya aldım. 2 ilmek düz. İpi benden yana aldım. 2 ters. 2 düz şeklinde devam ediyoruz. 2 ters ilmek. Kenar ilmeğini de düz olarak örüyorum. Ön yüzde olduğum için modelimizi ön yüzden kurduk. Modelin arka yüzündeyim ve ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Şöyle göstereyim size. Düz olanlara modeli kuracağız. 2 ilmeği düz örüyorum. Yani ön yüzde düz olanlara modeli kuracağız. İpi benden yana alıyorum. Bir arttırma yaparak bu iki ilmeği, arkada ters görünen iki ilmeği düz örüyorum. Arttırdığım ilmeği de üzerinden bu şekilde atlatıyorum. 2 düz ilmek, İpi benden yana alarak bir arttırma yapıyorum. 2 tane yine ters ilmeklerimi düz örüyorum. Bu arttırdığım ilmeği iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum bu şekilde. Tekrar 2 düz ilmek. İpi benden yana aldım. Bir arttırma yapıyorum. 2 tane düz ilmek ördüm. Bu ilmeğimi yine bu iki ilmeğimin üzerinden atlatacağım. 2 ilmek düz. İpi benden yana alarak kenar ilmeğini ters ördüm çünkü arka yüzdeyim. Bu modelin arka yüzünde de ilmekler düz örülüyor. Normalde modeli bir kez kurduk. Şu anda modelimiz çok anlaşılmıyor. İlerledikçe kendini gösterecek. Onun için devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana alarak 2 ilmek ters örüyorum. İpi arkaya aldım. 2 ilmek düz örüyorum. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters. İpi arkaya aldım. 2 düz ilmek. İpi benden yana aldım. 2 ters. 2 düz şeklinde devam ediyoruz. Ve kenar ilmeği.
Arka yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi arkaya aldım. 2 ilmeğimi düz örüyorum. Dediğim gibi bu modelde arka yüzde de ilmekler düz örülüyor. Bir arttırma yaptım. Arka yüzde böyle ters görünen ilmeklerimizin ikisini düz örüyoruz. Arttırdığım ilmeği bu iki ilmeğin üzerinden bu şekilde atlatıyorum. 2 düz ilmek, bir arttırma yaptım. 2 ilmeğimi düz örerek bu ilmeğimi, arttırdığım ilmeğimi iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bir arttırdım. 2 ilmek düz. Pardon, burada arttırmayacaktık. 2 ilmeğimizi düz örüyoruz. Burada arttırdım. 2 ters görünen ilmeği düz örüyorum. Bu ilmeği şöyle üzerinden atlatıyorum. 2 düz ilmek, kenar ilmeğini de ters örüyorum. Model yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. Ön yüzde yine kenar ilmeğinden sonra 2 ters, 2 düz olarak devam ediyoruz. Evet, modelimiz bundan ibaret. Modeli birlikte iki kez tekrar etmiş olduk. Daha fazla devam etmeyeceğim. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denedim. Şimdi şu sıramızı geçelim. Modeli bir de size şöyle büyük bir parçada göstereyim. Daha iyi anlayacaksınız modelimiz. Bakın zaten modelde kendini gösterdi artık. Kamera arkasında ördüğüm büyük parçayı göstereyim size. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Modelimin daha büyük hali bu şekilde. Ben burada alt kısmına bir düz bir ters lastik geçtim. Lastik üzerinde daha güzel anlaşılıyor modelimiz. Modelin arka yüzü de bu şekilde. Bu da şöyle birlikte ördüğümüz küçük parça. Evet, şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yine çocuk yeleklerinde, süeter yapımında, hırka yapımında, atkı bere yapımında kullanabileceğiniz hem kolay hem de hızlı ilerleyen bir model.
Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.